Hoş geldiniz. Arkadaşlar, 2025 yılının son çeyreğinde kurduğumuz kanalı 2026'nın başı itibariyle artık 2026'nın verilerine girerek karton bardak üretimiyle alakalı kar hesabı, revizyonu ve ne durumda olduğumuza dair yol haritamızı çıkarttığım bir video olacak. Ve bu videoda karton bardak üretiminin talebi, arzı çok yüksek bir iş olduğu için sürekli soranlar var ve bu süreklilik olduğu müddetçe, Allah ömür verdiği müddetçe 2026'yı güncelleyeceğiz. 2026'nın ikinci yarısını güncelleyeceğiz. Sürekli veriler güncellendikçe biz de hesabımızı, kitabımızı güncelleştireceğiz ve gerçek anlamda net karı ve karşıya baktığımızda hayal satmayan bir iş modeli olarak karton bardağı iyice masanın üzerine yatıracağız ve kar marjlarını sizleri tatmin edip etmediğini de sorgulayan halde geleceksiniz. Çünkü gerçek verileri konuştuğumuz Türkiye'de tek karton bardak hesap videolarına hoş geldiniz. Arkadaşlar, karton bardak üretimi son 5 yılda çok popüler aranan, Google'da arama kelimeleri anlamında çok popülerliği olan bir cümle. Ama altı çok boş bir cümle. Bu zamana kadar Türkiye Cumhuriyeti'nde karton bardak üretimiyle alakalı heves eden, gönüldaş olan arkadaşlarımın altı boş bir şekilde makine alıp son sahipleri oluyorlardı. Biz de bu kanalda ana temamız neydi arkadaşlar? Ana temamız öncelik makine değil. Öncelik bir işi anlamak, anlaşılmak. Ortaya bir Acun Ilıcalı çıkıyordu. Buraya satarsan bu para, buraya satarsan yok. Piyasada öyle satmalar yok. Çünkü piyasada allak bullak. Bilinçsiz adamlar girmiş, bilinçsiz stoklarla çalışılmış, bilinçsiz şekilde fiyatlar verilip toptancılar üzerine basıp malları toplayan bir imalatçı edasıyla yollarına devam ediyorlar. Böyle olduğu müddetçe arkadaşlar hiçbirimiz bu işten ekmek yiyemeyiz. Bu işten para kazanan adamlar hep arada alıp satan adamlar olur. O yüzden bıçak kemiğe dayandığı nokta çok önemli. Üretim adedinden üretilen karton bardak kolisinin maliyetine kadar her şeyi tek tek yazdığımız hesaplama tablosuna biraz sonra geçeceğiz. Geçmeden önce arkadaşlar bir daha kontrol edelim. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar.
Karton bardakta herkes kar konuşuyor ara başlığıyla ama kimse gerçek rakamları masaya koymuyor diyor. 2026 güncel maliyetlerle bir karton bardağın gerçekten kaça mal oluyor? Şimdi tek tek hesaplayacağız diyorum. Bu videoda hayal değil, ortalama bir üreticinin rakamlarını kullanıyorum. Bardağım 7 oz karton bardak. Tek makineli üretim yapıyorum. Makinem saatte 90 adet, özür dilerim dakikada 90 adet bardak üretiyor. Ve günlük ortalama 43.000 bardak üretiyorum. Aylık da 1 milyon 300 bin bardak üretiyorum. 2026 Türkiye ortalaması küçük orta ölçekli bir işletmeyi aldım. Ve bir tane makineyle, 90'lık bir makineyle 8 saat çalışmanın karşılığında aylık 1 milyon 300 bin tane bardak ürettiğimi varsayıyorum. Yan kağıt artı taban kağıdı. Bunları biraz açmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım olabilir. O yüzden bunlarla aynı şekilde yürümek adına yan kağıt, karton bardağın çevresini çevreleyen kağıt, taban kağıdı da karton bardağın alt tarafına gelen taban kağıdıdır. Bunların ikisinin birleşmesiyle makina bunları karton bardağa dönüştürüyor. Bir bardak ham madde fiyatı 22 ile 23 kuruş arasında güncel verilerle arkadaşlar. Biraz sonra oraya geçeceğiz. 1 milyon 300 bin bardak çarpı 22 kuruşla yaptığımda 286 bin lira bir aylık karton bardak kağıt maliyetim var arkadaşlar. İşte kar burada başlıyor ya da burada bitiyor arkadaşlar. İşi burada göstermek amacım şu. 286 bin lira daha dükkanımızda makinamızın şalterini çevirmeden gerekli olan kağıt maliyet param. Bu param olmadan karton bardak makinamı çalıştıramıyorum. 286 bin TL'lik kağıdım olmadan karton bardak makinamı çalıştıramıyorum. İşte kar ya burada başlıyor ya da burada bitiyor. Yani 286 bin lira cebinde parası olmayan bir adam bu işe başlayamaz makineden önce. Görülmeyen giderler. Çoğu kişi burada yanılıyor. 1 432 koli, yani 1 milyon 300 bin adet bardak ürettiğin zaman sen 432 koli yaparsın. Aşağı yukarı 2025 Ocak ayında, yani Aralık ayının faturası 8 bin lira elektrik geliyor. Kiram 13.500 lira. Koli maliyeti dediğim, yani 3000 tane bardağı koyabileceğim koli 432 koliyle çarptığımda 13.000 liralık koli maliyetim var. Paketleme bant masrafım 3500 TL ve toplam maliyetim ham maddeye 290 bin lira verdiğimi düşünüyorum. Diğer gider kalemlerine 41 bin lira bu kalemlere. Benim dükkanımın şalterini çevirmek için her ay 331 bin lira paraya ihtiyacım oluyor arkadaşlar. 331 bin lira parayı koyduğumda ben 431 veya 432 koli yapıyorum. Benim 432 koliyi yapmam için dükkanıma ya Allah bismillah dediğimde aylık bana 331 bin lira para lazım. Devam ediyorum. Ortalama toptan satış. Bir bardak satışı fiyatı 30 kuruş. Yani 900 TL aldım. 900 TL'de arkadaşlar bu işin fiyatı şöyledir. Eğer bir koliyle özür dilerim, bir koliyle 50 koli arasında olan bardağı ben 1000 liraya veriyorum. 51 koli ve üzeri de 900 liraya veriyoruz. Perakende de 1100 TL'dir. Ben bunu 900 TL'den aldım arkadaşlar. 900 TL'den sattım. Bardağın tanesini 30 kuruştan veriyor olacağım. 1 milyon 300 bin adet bardağı 30 kuruşta çarptığı zaman 390 bin lira ciro elde ediyor olacağım. 390 bin cirodan 331 bin liraya düştüğümde net 59 bin lira para kalıyor arkadaşlar. Karton bardakta para var mı diyenlere var diyorum. Ama hesabını bilemeyene değil, disiplinli olana. Bu hesapları bilmeden makine alan çok kişi gördüm. Ama bu tarz videoların devamını istiyorsan videoyu beğenmene ve yorumlara da detay yazarsan ben bunun ikinci, üçüncü serilerini de çekerim arkadaşlar deyip artık hesaba geçmek istiyorum. Bu arada dolar kurumuzu güncelledik. Hayırlı olsun. 43 TL'nin üzerine çıkan bir dolar kurumuz var. Dakikada 90 tane üreten bir makinamız var. Saatte 60 dakikadan 5400 bardak üretiyor. Günlük 43.200 ve aylıkta da 1 milyon 296 bin tane bardak üretip 432 kolilik bir üretim adedine ulaşıyor. Ek gider kalemi denilen koli, demin bahsettiğim 28 TL'lik koliyi ben 432 koliyle çarptığımda benim aylık 12.100 lira bir koli maliyetim var. Elektrik 8640 lira elektriğim gelmiş. Koliye böldüğümde 20 TL koli başına elektrik biniyor. Poşet bant masrafı 8 TL koli başına biniyor. Kirayı böldüğüm zaman 432 koliye 31 lira biniyor. Personelim yok. Kendi başıma çalışıyorum. 3000 lira muhasebe parası 7 liraya biniyor. Ve 94 TL benim ek gider kalemim oluyor arkadaşlar.
1300 dolar yan kağıt tonu, 1200 dolar taban kağıdının tonu, taşımada bunun maliyeti 4000 lira. Toplam ben 1 ton 200 kilogramlık kağıt aldığımda 70.282 liralık maliyeti oluyor dükkanıma gelişi. Ben bundan da 105 koli çıkartıyorum arkadaşlar. 105 koli de 315.000 tane bardağa tekamül ediyor. Ben sadece kağıt maliyetim 669 TL artı KDV, ek gider kaleminde koyduğum zaman 94 TL'lik bu ek gider kalemim var. 764 liraya da KDV hariç ben karton koliyi mal ediyorum. Ben 900 TL'ye sattığım zaman 2.10 asgari ücret, 1000 liraya sattığım zaman 3.64 asgari ücret, 1100 liraya sattığım zaman 5.18 asgari ücret kazanıyor oluyor benim dükkanım arkadaşlar. Ben eğer 30 kuruşa mal ediyorum 900 liraya sattığımda, 25 kuruşa mal ettiğim şeyde benim bardak başına 0.05 kuruş karım oluyor. Ben toptan 51 koli ve üzerine sattığım zaman 900 TL'ye sattığım koliyi de %17.87 kar oranım var. Eğer ben 1 ile 50 koli arasında 1000 liraya satarsam %31 karım var. Perakende sattığım zaman da bu işten %44 karım oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla şuradaki şeyim çok önemli. Karton bardakta para var mı? Evet var. Ama hesap bilmeyene değil disiplinli olana diyorum. Hesabı bilmeden makina almamak için bu kanalı açtım. Bu kanalımdaki diğer videolarımda seyrettiğinde kendine çok iyi yoldaş, önüne çok güzel par olmuş olacağım arkadaşlar. Dolayısıyla makina çok basit. Telefon açarsın. Salı çarşamba makineyi kurarsın. Ama bu işleri öğrenmek ve dereye paçaları sıvayıp da girmek daha mantıklı. O yüzden ben piyasayı da araştır. 764 liraya dükkanımdan koliyi çıkartıyorum. Ben 800 liraya satarsam ben 0.56 asgari ücret kazanmış olurum arkadaşlar. Ve %5 karla, %4.77 karla malımı satmış olurum. Ama ben 750'ye satarsam gördüğünüz gibi eksi 6000 lira benim dükkanım zarara girer. Benim dolayısıyla bıçak kemiğe dayandı veya piyasada kaliteli olarak anılan, hemen anılmıyorsunuz arkadaşlar. Sizin karton bardak olarak tanınmanız 3-4 ayı bulabiliyor. Dolayısıyla siz malınızın karşılığına, malınızın ağırlığının karşısına kalitenizi koyarsanız 3 ay 4 ay sonra 850'ye de toptancı bardak bulsa 900'e sizi tercih eder. Çünkü bilir ki siz işinizin aynasını Kendi isminiz olarak görüyorsunuz. Dolayısıyla adam 50 lira için müşterisine kötü duruma düşmek istemez. Çünkü karton bardakta en büyük problem sızdırma problemi. En büyük problem makine problemi. En büyük problem yapıştırma problemi. En büyük problem kalitesiz ürün problemi. Dolayısıyla piyasada kaliteli olan, kaliteli üretim yapan her zaman 3 ayda geçse, 5 ayda geçse gerçek anlamda, gerçek verilerle kendini kanıtlamış arkadaşlar oluyor. Dolayısıyla benim size bu Excel formatında anlatmak istediğim tek şey şu. Paçayı sıvayın. Paçayı neye göre sıvayacaksınız? Çok basit. Bu makinamı ben 290 bin liralık kağıtla yürütürüm. Bu para yoksa ben bu makinamı besleyemem. Besleyemezsem de bu 2.10 asgari ücreti kazanamam deyip sizin ilk baştan cebinize her ay 290 bin liralık kağıt parasını cebinize koymanız lazım. Gördüğünüz gibi her ay 4.11 ton kağıt tüketiyor olacaksınız. 4.11 ton demek bir kamyonetin arkasında taşınacak çok büyük meblağlar demek arkadaşlar. Dolayısıyla sizin ürettiğiniz iş kağıt destekli ve çok senkronizasyonlu bir iş. Ama bir de döngüyü sağladığınızda, piyasada isimle beraber kaliteyi yakaladığınızda 4.11 ton arkadaşlar, siz 2 vardiya yaparsınız, 8.20 tona çıkar. Bir elemana da 30 bin lira verirsiniz. Gördüğünüz gibi 3.72 asgari ücretlere çıkar. Eğer 1100 lira satarsanız 10 asgari ücrete kadar kazanma ihtimaliniz var bu işte. Dolayısıyla önemli olan emeklemek. Emeklerken de ben size neyi anlatıyorum? Günde 8 saat. Eleman yok. İlk baştan bir emekleyeceğiz. Emeklerken de ölmek yok. 2.10 asgari ücret, 59 bin lira aylık kazanç. Bugün çoğu üniversite mezunu 59 bin lira aylık para kazanamıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu işte gerçekten para var. Bir dipnot daha. Bu da çok önemli. 2020 yılında 100 bin adet Türkiye Cumhuriyeti'nde karton bardak tüketiliyorken 2025 yılının verisi 4 milyar adet. 4-4,5 milyar adet. Dolayısıyla 2020 ile 25 arasında 5 yıl var. Ama ivme anlamında 100 bin tüketiliyorken 4,5 milyar tüketiliyor. 2030 yılında 300 milyar tüketiliyor dediğimizde bu iş için geç kalıyor olabilirsiniz. O yüzden bu veriler çok önemli. Bu verilerle konuşmak ayaklarınızı yere basmanızı ve paçalarınızı doğru şekilde sıvayıp dereye girmenizi sağlar. Islanmazsınız.
Deyip videomu bitiriyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Beni dinlediniz. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Arkada çok büyük bir rüzgar sesi vardı. İnşallah bu rüzgar sesinin aldıysanız da hakkınızı helal edin. Ama güzel veriler, güzel konuşmalarımız oldu. İnşallah buradan bilinçli üreticilerle yolumuza devam eden bir ailemiz olur. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.